Evet arkadaşlar, gördüğünüze göre burada bir Samsung televizyonumuz var. Yapışkan yapıştırılmış, öyle geldi o. Ben yapıştırdım. Bu televizyonla uydunun gösterdiği kablo. Bakın buraya geçecek. Bakın buraya geçecek.
Televizyon düşeceğim.
Bakın buraya geçecek. Bakın buraya geçecek. Burası anten girişi. Bakın böyle. HDMI'ın DVB 2 var. Burası HDMI ön 3 USB girişi, AV girişi, DVD'de gösterdiğim gibi. Komponent girişi bakın altta. PC VGA girişi, kulaklık, PC, DV, audio ön. Son olarak da hard disk girişi.
Getir çabuk bakalım. Ver.
Ve bakın burada gördüğünüze göre bir SanDisk var. Buna bağlıyoruz. Şimdi açıyoruz televizyonumuzu. Bakın geliyor. Tipli televizyon. Güzel bir televizyon. Yani gördüğünüze göre.
Çeşit bu cuma BİM'de.
Alın. Bakın.
Arabaların sevimli dünyasında yarış arabası olmak isteyen bir çocuğa babasını kurtarmak için maceralı bir
Bakın gördüğünüze göre A2.
Getir.
yolculukta.
Ver ben çekeyim. Sen televizyonu aç kapat.